Efendim kripto parayla devam ediyoruz. Her zamanki olduğu gibi yine Beste Naz Süllü ile beraber de e, konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi öncelikli olarak Beste Naz hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, istersen şununla başlayalım. PayPal'la başlayalım.
Hı.
PayPal da artık Bitcoin'le aslında satmaya başlayacak.
Evet.
Yani böyle bir haber var. Bitcoin, Ethereum bunlarla artık satışlarını gerçekleştireceğini duyurdu. Artık hayatımızın içerisine girdi. Ne dersin?
Hayatımız içerisine girdi ama şöyle söyleyeyim, mesela toplum içerisinde halen daha kabul görmeyen e, bir kesim var.
Hı hı.
O bir doğru.
Evet.
E, ama şöyle bir durum da var. E, PayPal'ın girmesi, işte Jack Dorsey'in e, C E O'su oldu, Square'in alımları.
Hı hı.
Ondan sonra bir ara Illuminati'ye girdik, Rothschild ailesinden bahsettik.
Evet.
E, dolayısıyla hani e, kurumlar da artık e, kripto paralara doğru ilgi göstermeye başlıyor. O yüzden e, PayPal'ın e, Bitcoin işine girmesi düşündüğümüzde bugün PayPal'ın üç yüz kırk altı milyon kullanıcısı var. Türkiye'de yok. Yani PayPal'la biliyorsun daha önce çıkmıştı ama e, üç yüz kırk altı milyon global yatırımcı anlamına geliyor.
Evet. Hı hı.
Ve e, onların da işte referanslarıyla dersek ciddi anlamda bu pazarı e, büyütecek bir haber.
Evet.
Artı bir yandan pazar, yani katılımcı sayısı artıyor diyoruz. E, arzda yirmi bir milyon Bitcoin'in, e, arzın yüzde seksen sekizi tamamlandı.
Evet.
Kaldı geriye yüzde on iki.
Evet, doğru.
E, dolayısıyla bir yandan arz kısılıyor, bir yandan yeni talepler geliyor derken PayPal'ın bu haberiyle birlikte zaten Bitcoin'de üzerine iki bin dolar koymuştu aynı gün haber, haberle beraber.
İşte yine aslında İran'dan da bir kripto para atağı geliyor. İran Meclisi direkt olarak Bitcoin ve kripto paraların İran Merkez Bankası tarafından alınabilmesini sağlayan yasayı onayladı.
Evet.
Dolayısıyla e, İran Merkez Bankası'nın Bitcoin fonlarını direkt olarak ithalat için kullanacağı ve bu sayede yaptırımları da aşacağı belirtiliyor. Yani biz İran yaptırımlarını geçen yıldan itibaren de konuşmaya devam ediyoruz. E, büyük bir atak yani, ne dersin?
E, bence de öyle. Çünkü e, şöyle baktığımız zaman mesela Türkiye e, Chainalysis raporu çıkardı. Türkiye mesela kripto para kullanıcıları arasında dünyada dokuzuncu sıralarda. Orta Doğu'nun lideri zaten. Ve diğer ülkelere bakıyoruz. İşte Venezuela, Çin, İran ve e, yani Çin biraz daha burada dark tarafa oynayabilir, siyah karanlık tarafa oynayabilir ama genellikle kripto paraya yatkın olan e, ülkeler işte döviz kuru, ulusal para birimi döviz kuru karşısında oldukça dalgalanan e, veyahut da işte e, ambargolar nedeniyle kendisini dış dünyaya tamamen empoze edemeyen ülkeler olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
İran'dan e, şöyle söyleyeyim, e, bundan ben iki ay öncesi bir e, haber duymuştum. Yani İran havalimanlarına bile Bitcoin A T M'leri Koymaya hazırlanıyor diye. Yani aslında yani yakında baktığımızda İran dinarı bile ortadan kalkar.
Evet.
Hani İran kendi kripto parasını kullanırsa hiç şaşırmam açıkçası.
Evet, bundan böyle zaten ülkelerde artık görüyor olacağız. Bir tarafta da yine e, dev kripto para borsası debit kartında uygulaması başlıyor. Yani e, burada Avrupa ve İngiltere'den sonra iki bin yirmi bir yılının başında A B D içinde debit kart uygulaması başlatılacak.
Tabii.
Yani şimdi e, Bitcoin ödülleri kazanılabilecek kart alışverişlerinde. Yani bu debit kartta kullanıcılar harcamalarını yine Coinbase üzerinden listelenmiş tüm kripto paralarla da yapabilecekler.
Hı. Yani şöyle söyleyeyim, zaten hani kripto paralar çıktığında diyorduk ki acaba bankacılık sistemini yeniden oynatır mı diye.
Hı hı.
Ve e, şuna karar verdik. Hani bari hani mevduat kredi kısmı bankalarda kalır diye düşünmüştük.
Evet.
Ama e, son olarak e, artık bir kripto para borsasının kredi kartı çıkarması veyahut da mevduat kartı çıkarması aslında bu ilk değil. Yani Amerika'da da var. E, Utah'ta falan bir, bir iki tane duymuştum ama e, yine de bu artık aleni bir şekilde çıkmış durumda.
Hı hı.
Yani hem kredi kartı ya da hem mevduat hem de Bitcoin kazanıyorsun.
Evet.
Yani artık bu işin bonusu. E zaten hani şöyle söyleyeyim, bu iş bence Türkiye'de çıksa bayağı bir rağbet görür. Sırf bonus getiriyor sana <laughs> Türk halkı.
Evet, doğru. Ciddi bir getirisi yani baktığın zaman.
<laughs> Bayağı sever böyle şeyleri.
Evet, e, severiz böyle <laughs> özellikle e, bonus kredi kartlarını bile seçerken öyle değil mi? En fazla getirdiği para kartlarda, özellikle yaptığın alışverişlerde hangi kart mesela daha fazla bonus getiriyor?
Aynen öyle. Tabii.
Onda kalmayı tercih ediyoruz.
<laughs>
Şimdi e, şöyle yapalım istersen, yine yılbaşından bu yana bir altın getirisine bakalım. Bir de coin getirilerine bakalım istersen.
Hadi bakalım.
Bunları karşılaştıralım çünkü senin hazırlamış olduğunda yine tablo söz konusu. O tabloya geçelim istersen ama onun öncesinde bir e, biz yine kripto paralarla alakalı genel fiyatlamalar gelsin ekranımıza. Onları da bir okuyor olalım. E, rejimizden de yine aynı şekilde e, buradan Bitcoin'e bakıyoruz. Bitcoin'de şu anda bir nokta on sekizlik satış söz konusu, on üç bin iki yüz yirmi sekiz dolar seviyesinden işlem görürken Bitcoin T L'de yüz dokuz bin dokuz yüz altmış altı, Litecoin'e bakıyoruz elli üç nokta altmış üç, Ethereum'da ise üç yüz yetmiş sekiz nokta doksan sekiz, Ripple'da da sıfır yirmi üç seviyesinde işlem gördüğünü, burada Ripple'da da yine anlık satışın iki nokta yetmişlik, Ethereum'da sıfır nokta seksen sekizlik, Litecoin'de sıfır nokta doksan yedilik satış, Bitcoin T L'de de sıfır nokta yetmiş birlik satış olduğunu söylemiş olalım. Evet, şimdi Beste Naz, bir tarafta bakıyoruz. Dolar T L'deki yılbaşından bu yana getiri, gram altında yılbaşından bu yana getiri, Bitcoin dolarda yılbaşından bu yana getiri, Bitcoin T L'de de efendim yılbaşından bu yana getiriyi karşılaştırıyoruz. Çünkü kripto paralar hayatımızın her noktasında artık çokça konuşur olduk. Getirileri karşılaştıracak olursak gördüğüm tablo ciddi bir tablo.
Evet, bayağı, yani bayağı şey var. Hani az evvel otururken dedik ya, bir kısım toplum tarafından Bitcoin hala daha kabul, herhalde şu tablodan sonra bir kabul görme var ya, bu Bitcoin'e neymiş diye bir bakmaya başlarlar herhalde.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi e, iki bin on dokuzun son işlem günlük kapanışlarına fiyatlar bunlar.
Hı hı.
Dolar T L beş doksan beşmiş, e, şu anda sekiz otuz malum. Gram altın iki yüz doksan, şimdi beş yüz lira. E, Bitcoin'e bakıyoruz yedi bin iki yüz dolar ki Bitcoin sene içerisinde bu pandeminin ilk geldiği yanı sıra bütün e, endeksler düştüğünde aslında üç bin dokuz yüz dolara kadar düştü.
Evet.
Yani üç bin dokuz yüzden alan şu anda on üç bin iki yüz, yani onun getirisi de bir ayrı. Ama biz yine de şeyi bozmayalım, e, kaideyi bozmayalım. Bitcoin T L'de kırk iki bin yani kırk üç bin civarındaymış. Şu anda yüz on iki bin liralara kadar e, gelmiş durumda. Getiri bazına bakıyoruz yüzde kırk. Yani dolar T L yüzde kırk artmış.
Dolar T L.
Gram altın, hani altıncılar için bunu özellikle söylüyorum. Altın yani sene başından beri yüzde yetmiş iki getirmiş. Bitcoin dolar karşısında yüzde seksen üç getirmiş. Bitcoin T L ise e, yüzde yüz altmış getiri sağlamış.
Ciddi bir getiri.
Şimdi bakıyoruz, yani Bitcoin dolar karşısında yüzde seksen getirirken bu T L iki katına çıkmış.
Hı hı.
Yani bu nasıl oluyor derseniz, e, Bitcoin doları biz T L'ye çevirirken dolar T L'yi kullanıyoruz. Yani aslında Bitcoin Türk lirası almak, gram altın almak gibi bir şey.
Evet.
Gram altın da alırken bir dolar alıyoruz, iki ons altın alıyoruz.
Hı hı.
Bitcoin T L alırken ise hem dolar alıyoruz hem de e, yani hem dolar alıyoruz hem de Bitcoin almış oluyoruz.
Bitcoin.
Yani şu getiri yine zaten gramın üstünde. E, yüzde kırklık zaten bunun içinde diye koyacak, koyacak olursak zaten Bitcoin T L aslında yeni nesil gram altın diyebiliriz.
Evet. Evet, bunu e, çok da baktığımız zaman çekici bir getiri oranı sağlıyor. Yani şu anda dolar T L'ye hepimiz odaklanmış durumdayız. yüzde kırka varan bir getiri söz konusuyken gram altında, daha doğrusu gram altında da üç yüz elli seviyeleri rekor seviyeler derken bir anda geldiğimiz nokta beş yüz dolar, beş yüz lira seviyelerinde.
Evet. Nokta orası.
Oradaki getiriden de daha yüksek bir getiri. Diğer grafiğimiz de gelsin peki. Diğer grafiğimiz bize neyi anlatıyor?
Bunlar da sene başındaki diğer e, baktığımız zaman, yani burayı çok kısa geçeceğim çünkü vaktimizi buraya harcamak istemiyorum.
Hı hı.
E, Ethereum'da yüzde iki yüzlük getiri var. Mesela birazdan onun grafiği de gelecek.
Hı hı.
E, bakıyoruz mesela e, burada diğer e, şeylerimizde e, linklerde yüzde iki yüzlük bir e, getiri var. Hani şimdi mesela birazdan Ethereum grafiği de gelecek ve baktığımız zaman bu tabloda yani sene başından bu yana bu yeşillerin olması şu kırmızılar dışında hepsinin bir getiri sağladığını gösteriyor.
Hı hı.
Yani kripto para piyasası ciddi anlamda çok hızlı gelişen, e, artı demin de gram altında karşılaştırdık, dolar T L ile karşılaştırdık.
Evet.
Hani bu iş aslında hani böyle bir sanal para niyet e, şeyinden değil de, fikrinden değil de gerçekten gelen bir trend olduğunu görüyoruz.
Evet. Gelsin bakalım Ethereum grafiğimizde. Ethereum grafiği bize neyi anlatıyor olacak? Rejimizden de rica edelim. Ne diyor Beste Naz burada?
Evet, şimdi <laughs> ne görüyorsun burada? Şimdi şöyle baktığımız zaman şu grafik Eylül'den itibaren başlıyor. Eylül başından itibaren Ethereum sekiz yüz dolarlardan, pardon dört yüzlü dolarlardan e, tekrardan bir alçalan trend oluşturdu.
Ve şöyle söyleyeyim, daha sonra şurayı hiç görmeyelim. Bu alçalan trend içerisinde tam bir trend başladı, acaba yükseliyor mu derken Eylül sonundan itibaren de şöyle bir yükseliş kanalı meydana getirdi.
Hı hı.
Ta ki nereye kadar? Alçalan trende değdiği noktaya kadar. bir, iki, üç, dört defa denedi burayı ve şu andan itibaren oluşturduğu bugünkü tablo, yani bunu bu sabah aldım. Bugünkü tabloda bir alçalan kanal içerisindeyiz. Şuralarda üç yüz yetmiş iki dolarlara geliyor. Bizim daha önce Kutay'la yaptığımız programlarda haftalık periyodu ele almıştık ve haftalık periyotlarda oluşan çift dip yukarıda beş yüz altmış dolarlara hedef gösteriyordu.
Hı hı.
Fakat şurada baktığımızda ise üç, bu günlük hareketlerde üç yüz yetmiş iki eğer aşağı salıyorsa biraz daha bekleyip burada üç yüz altmışlara gelme tehlikesini göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı.
Aksi takdirde şurası için, yani tekrar alımların hızlanabilmesi için dört yüz on ve şurası dört yüz yirminin yukarı yönlü kırılması lazım.
Evet, son grafiğimize de geçelim. Bakalım son grafik bize neyi anlatıyor? Son olarak bunu da bağlarsak eğer.
Peki, şimdi bu Bitcoin haftalık grafiği.
Hı hı.
Haftalığı aldık çünkü son günlerde test ettiğimiz, yani son hafta test ettiğimiz on üç bin dokuz yüz dolar seviyesi aynı zamanda bizim Haziran iki bin on dokuz tepemiz. Zaten şöyle bir baktığımız zaman en başa şu ilk baştaki barlar Bitcoin'in e, rekor kırdığı seviyeler, yani yirmi bin dolar seviyeleri.
Hı hı.
Ardından gelen tepelerde en önemli tepe bu kalıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Bitcoin yapmış olduğu şu hareketle en önemli direncini denemeye başladı. O da on üç bin dokuz yüz dolar. Haftalık bazda olduğu için bir yükseliş kanalımız var. Evet, belki biraz daha burada e, bu işte üç Kasım seçimleri belirsizliği nedeniyle belki halen daha on iki bin dolarlar burada risk olabilir. Ama gelse bile seyri bozmayacağı için günlükte de bir bayrak formasyonu bizi on dört bin altı yüzlere kadar götürüyor.
Beste Naz, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Açıklayıcı, değerli görüşlerini bizlerle paylaştığın için diyelim efendim. Evet, bugün de sonuna geldik kripto paranın. Teşekkür ediyorum. Bol kazançlı günlerin devamını diliyorum.